Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koronavirüsünden korunmak için basit bir maske yapacağız. Maskeyi de neden yapacağız? Çok mu gerekli? Şu anda çok gerekli. Dışarıdaki şerefsizler, karaktersizler, kendini bilmeyen insanlar iki liralık, bir liralık eldivene, boneye, ondan sonra maskeye on beş lira, yirmi lira fiyat çeken var. Be karaktersiz şerefsizler. Benim ağzımı açtırıyorsunuz burada. Yazık günah. Olan gariban oluyor zaten. Millet dadandı kolonyalara, kolonyalara zam getirdiniz. Millet dadandı maskelere, maskelere zam getirdiniz. Bilmiyorum. Arkadaşlar, basit bir maske yöntemi var. Sizi korur. Şimdi ona bir başlayalım. Basit bir dediğimiz ıslak mendilden yapacağız. Şimdi şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar, istediğiniz kadar iki veya üç tane. Ben şu anda sterilizler bölge değil ama siz kendiniz temiz olarak yapın. Çünkü alelacele çekiyorum bu videoyu. iki veya üç tane yapabilirsiniz. Normal ıslak mendil. Islak mendili yapacağınız mendilleri ilk etapta bunları normal suda yıkayın. Dikkatli dinleyin. Bunu normal suda yıkayın. Çünkü bunun içinde parapendir, ıvır zıvır falan filan derken sizin cildinizi tahriş edecek, e, katkı maddeleri falan var. Onun için bunu ilk etapta yıkayın. Yıkadıktan sonra bunu kurumaya alın. Kuruduktan sonra bunu tekrardan tuzlu suya sokacaksınız. Tuzlu su. Tuzlu suya soktuktan sonra isterseniz kurumaya bırakın, isterseniz işlemini yapabilirsiniz. Şimdi tuzlu suyu amacını anlatayım. Tuzlu suyu neden batırıyoruz tuzlu suya? Şimdi bunu tuzlu suya batırdığınızda, kuruttuğunuz zaman daha sonra bunu yüzünüze, yani burnunuza, yüzünüze kapattığınızda bu kuru vaziyette tuzlu suya basmış olmuş olmanız gerekiyor. Kuru vaziyette nefes alıp verdiğinizde şu bölge ıslanacak. Islandığı zaman da siz buradaki tuzu nefesinizle geri çekeceksiniz. Yani alıp verdiğiniz zaman bir nevi tuzlu suyla dezenfekte edeceksiniz boğazınızı, burnunuzu. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bununla nasıl olacak? İlk etapta şu şekilde bir mendil. Şu şekilde enine yüzünüze göre, yüzünüze ayarlayacağınız şekilde. İstediğiniz kadar açabilirsiniz. Bunda sıkıntı olmuyor. Kendi yüzümde denedim. Bayağı da iyi oluyor. Geldiniz buraya. Açıyorsunuz. Şuradan açıyorsunuz.
Şimdi bu şekilde olur mu olmaz mı demeyin, olur arkadaşlar. Sonuçta bu kağıt filtre. Yani kağıt filtre. Yırtılma kağıt değil yani kağıt filtre. Zaten yapılan maskeler de bunlardan yapılıyor. Şu şekilde açtığınızda şu şekilde birincisini büyüttünüz. İkincisini gelelim. Aynı şekilde şöyle uzatalım. Şu şekilde uzatalım. Şu şekilde. İkisini siz bunu ister iki katlı ister üç katlı da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bunu altlı üstlü. Şimdi şu şekilde aynı boya getirdiğinizde şuradan ufak bir çentik, şuradan çok ufak, çok büyük değil. Şuradan keselim. Şuradan ufak bir çentik daha.
Ben bu şekilde yapıyorum ama siz böyle daha da iyisini kesebilirsiniz. Şunu yaptıktan sonra şu, bu ekmek torbalarına bağladığımız kablo yok mu? Beyaz. Bu o. Bunu da takacağız. Tam şu burun kısmına. Bunu da niye takacağız? Burnumuzun kısmı şu şekilde tutması için. Şimdi bunu soyalım. Evet. Şu şekilde çıkardığımızda şu teli burun kısmından şöyle geçirin. Şöyle tam ortalayın. Arkadaşlar ben bunu yapıyorum ama gerçekten korur bu. Gerçekten. Yani eğer ki maske koruyorsa bu korur arkadaş. Şunu yaptıktan sonra telimizi şöyle kıvıralım. Şunu da şöyle kıvıralım. Bu burnunuza batmaz arkadaşlar. Bu çok sert bir tel değil. Şu şekilde. Dediğim gibi eldiveni çıkartıyoruz. Pardon, eldiven diyorum. Islak mendili çıkartıyoruz. İlk etapta yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra isterseniz tuzlu suya bastırın da kurutun. İsterseniz daha sonra kuruduktan sonra tekrardan tuzlu suya bastırın. Tuzlu su burnunuz ve ağzınıza giden havayı temizler. Bu bölge ıslandığı zaman nefes alıp verdiğinizde otomatikman tuzlu suyu çekersiniz. Şimdi ben bunu deneyeyim oğlumun üzerinde. Çekeyim onu da. Şöyle bir takayım onu ilk etapta.
Şimdi oğlumun üstünde denedim. Ee, çok da güzel oldu. Alttan biraz daha kestim ben. Ee, şu yanlardan falan biraz kestim. Şu şekilde. Çok da güzel. Güzel oldu. Yani yapın. Kullanın. Kullanılır on beş yirmi lira vermeyin arkadaşlar. Vermeyin. Yani şu tel de güzel oldu. Tutturuyor da. Hani vermeyin. on numarada oldu. Benim kendi başıma da uydu. Hani taktım. Güzel oldu gerçekten. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Fırsat düşkünlerine aman vermeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Koronavirüsünden korunun.